Merhaba sevgili izleyicilerim. A yüz bir on yedi Ekim iki bin yirmi dört resmi kataloğu çıktı. Hep birlikte inceleyelim. Love Tokyo serisinden saklama kapları var. iki bin altı yüz C C'lik yüz yirmi beş lira, altı yüz C C'lik otuz dokuz lira, bin beş yüz C C'lik seksen beş lira, sekiz yüz seksen C C'lik altmış dokuz lira. Love'dan altılı reçellik altmış sekiz C C yetmiş dokuz lira. Love'ın Lily serisinden tatlı kasesi iki yüz elli C C'lik tanesi otuz beş lira. Emaye ürünleri de geldi. Çaydanlık takımı altı yüz kırk dokuz lira. Saklama kabı seti üçlü dört yüz kırk dokuz lira. Pişir sakla tencere iki yüz kırk dokuz lira. Emaye sos tavası yüz doksan dokuz lira. English Home'dan ikili tava seti yirmi dört ve yirmi sekiz santimlik seçenekleriyle sekiz yüz kırk dokuz lira. Kek kalıbı ve fırın tepsisi çeşitleri tanesi yüz yetmiş dokuz lira. Standlı baharatlık çeşitleri tanesi üç yüz yetmiş dokuz lira. Pratik basmalı el rondosu iki yüz kırk dokuz lira. Manuel doğrayıcı dört yüz mililitrelik yüz doksan dokuz lira. yirmi santimlik metal süzgeç seksen beş lira. Katlanabilir süzgeç ve çöp kovası ikili set doksan dokuz lira. Brita'dan filtreli sürahi iki nokta dört litrelik iki yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe'den Casablanca espresso fincanı yetmiş C C'lik adet fiyatı yirmi iki lira. Paşabahçe'den kase iki yüz elli C C'lik adet fiyatı yirmi iki lira. Renkli saklama kapları altılı set yüz yirmi dokuz lira. No Frost saklama kabı iki buçuk litreliği kırk dokuz lira. bir nokta bir litreliği yirmi lira. Altılı silikon servis seti gri, kırmızı ve siyah renkleri mevcut. iki yüz yetmiş dokuz lira. Battaniye çeşitleri var. Pamuklu tek kişilik battaniye yüz elli çarpı iki yüz santimlik iki yüz kırk dokuz lira. Farklı desen ve renk seçenekleri mevcut. Çift kişilik olanı yüz elli çarpı iki yüz yirmi santimlik iki yüz doksan dokuz lira. Pamuklu televizyon battaniyesi yüz otuz çarpı yüz yetmiş santimlik yüz seksen dokuz lira. Tek kişilik yorgan yüz elli beş çarpı iki yüz on beş santimlik üç yüz yirmi dokuz lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beş çarpı iki yüz on beş santimlik üç yüz doksan dokuz lira. Silikon yastık elli çarpı yetmiş santimlik doksan dokuz lira. Peşkir kurulama bezi üçlü paket otuz dört lira. Nakışlı mutfak peçetesi kırk çarpı altmış santimlik adet fiyatı yirmi beş lira. Sofra bezi yüz kırk çarpı yüz kırk santimlik kırk beş lira. on litrelik çöp kovası seksen beş lira. Farklı renk ve desenlerde şemsiyeler adet fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Çantalı vakumlu hurç doksan dokuz lira. Plastik elbise askısı altılı paketlerde altmış dokuz lira. Oyuncak savaş uçağı yüz yetmiş dokuz lira.
Oyuncak mini bowling seti seksen dokuz lira. Oyuncak sünger atan silah ve dart yüz otuz beş lira. altmış beşinci yıl özel Barbie bebek iki yüz elli dokuz lira. Renkli afacan arabalar tanesi yirmi dokuz lira. Televizyon çeşitleri geliyor. High Level'dan otuz iki inç Webos H D Ready T V seksen santimlik dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. High Level'dan kırk üç inç Full H D Webos Dual L E D T V yüz sekiz santimlik yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. High Level'dan elli beş inç dört K Ultra H D Smart L E D T V yüz otuz dokuz santimlik on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips'ten kırk inç Full H D L E D T V doksan dokuz santimlik on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Rivana'dan Bluetooth'lu kulak içi kulaklık iki yüz yetmiş dokuz lira. Go Smart taşınabilir kablosuz hoparlör iki yüz doksan dokuz lira. Philips'ten şarj kablosu doksan dokuz lira. Sek marka mekanik silindirik termosifon altmış beş litrelik dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek marka No Frost buzdolabı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hyundai yedi filtreli su arıtma cihazı iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Akel'den termostatlı yuvarlak fırın bin üç yüz doksan dokuz lira. Hometech marka çelik kettle üç yüz doksan dokuz lira. Sarex ızgara ve tost makinesi bin üç yüz doksan dokuz lira. Sinbo Belçika waffle makinesi altı yüz doksan dokuz lira. Arzum Violet epilasyon aleti beş yüz doksan dokuz lira. Aprilla erkek bakım seti dört yüz doksan dokuz lira. Phantom dik süpürge bin üç yüz doksan dokuz lira. English Home'dan stand mikseri beş nokta beş litrelik üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. English Home'dan inox çay makinesi bin sekiz yüz doksan dokuz lira. English Home'dan sütlü Türk kahvesi makinesi bin dört yüz doksan dokuz lira. Pafu tekli katlanır yataklı koltuk gri renkte beş bin iki yüz elli lira. Apek'ten yüz elli C C'lik maxi scooter altmış dört bin dokuz yüz doksan lira. Piranha'dan benzinli ve L P G'li jeneratör yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Aprilla katlanabilir şarjlı vidalama iki yüz altmış dokuz lira. Kiwi şarjlı el testeresi ağaç kesme ve dal budama için bin doksan dokuz lira. Piranha kablosuz zımba ve çivi makinesi bin doksan dokuz lira. Piranha'dan sıcak hava tabancası dört yüz doksan dokuz lira. Piranha'dan yüz on parça hobi seti altı yüz doksan dokuz lira.
Piranha'dan dekupaj testere altı yüz kırk dokuz lira. Piranha'dan avuç taşlama altı yüz kırk dokuz lira. Aprilla'dan silikon tabancası yüz yirmi dokuz lira. Piranha'dan lehim havya seti yüz altmış dokuz lira. Flamenco'dan dört yüz mililitrelik sprey boya çeşitleri adet fiyatı elli dokuz lira. Flamenco'dan iki yüz mililitrelik sprey vernik otuz dokuz lira. Flamenco'dan iki yüz mililitrelik hızlı yapıştırıcı elli beş lira. dört yüz mililitrelik altın, bronz ve gümüş renk seçenekleriyle sprey boyalar altmış beş lira. iki yüz mililitrelik çok amaçlı yağlayıcı sprey kırk beş lira. Toolmaster jant boyası dört yüz mililitrelik altmış beş lira. Lastik tamir kiti dört yüz mililitrelik altmış dokuz lira. Piranha akım korumalı iki U S B bir Type-C girişli uzatma kablosu iki yüz seksen dokuz lira.